Arkadaşlar, bugün Toka Boka Ailesi üçüncü bölümü ee, sergiliyoruz. En son çocuklar uyuyorlardı. Maalesef Nazlı kustu. Ay çok üzüldüm ama ona. Neyse. Çok üzüldüm. Ama o da hata yaptı. İnşallah bugün özür diler. Merhaba arkadaşlar. Bugün üçüncü bölümü yapıyoruz. İyi seyirler. Benim adımı alabildiniz mi? Görüşürüz. Of. Ya Ferman çok geç kaldı, çok geç kaldı. Bu kıza da çok üzülüyorum ya. Neredesin Ferman? Neredesin? Neredesin? Arıyorum, gelmiyor. Arıyorum, arıyorum, gelmiyor. Arıyorum, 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 gelmiyor. Hmm, artık çok sinirlendim. Çok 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 sinirlendim artık. Nerede bu adam? Ama kızıma da çok üzülüyorum. Neyse, kızımı iyileşti, iyileştir inşallah. Neyse. Ben çok kızmayayım da Allah kızımı e, iyi yapsın. Nerede, nerede, nerede? Saat kaç? Tamam, tamam. Merhaba. Merhaba, niye çok geç kaldın? Neredesin sen? Arıyorum, arıyorum. Neredesin? Ay bir ne olduğunu bilsen. Ne oldu ki? Üf, anlatmak istemiyorum. Anlatmak bile istemiyorum. Anlatmak bile istemiyorum ya. Tamam hayatım, tamam, otur. Çok mu yoruldun sen? Ver bir şunları. Eh, ne oldu sana? Niye o kadar üzgünsün? Ne oldu? Ah, bir anlatsam sana. Ne oldu? Sen üzüldüğünde ben de üzülürüm. Ne oldu? Ah, ne diyeceğim sana? Buradan başlayalım. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Of, ben kendi kendime yemek alacağım ya. Ya masada mı kirli? Bu ne? Çık.
Bunları alacağım lütfen. Ee, ya da dur. Aa. Ha? Bu ne? Ya bu ne? Bu benim. Neden yedin? Ha? Ya neye yediyorsun? Tamam, bunlar yeterli. Ben bunları alacağım. Çık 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 çık. Ya bu da mı bozuk? Tamam, ben sana peşin para vereyim. Hemen kaçayım. <laughs> Ee, neyse. Ay bunların hepsi mi oldu canım? O kadar mı? Tamam, o yüzden mi geç kaldın? Hadi yemek yiyelim biz ve çocukları uyandıralım. Ay ellerine sağlık, çok lezzetli olmuş. Ben çocukları bir uyandırayım. Anneciğim hadi kalk anne. Canım yavrularım hadi kalkın. Tamam. Şimdi bugün banyomuzu yapacağız çünkü çok zamandır banyo yapmadınız, tamam mı? Ay canım, çok üzülüyorum ben sana. Çık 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 çık. Ay bu kız ne yapıyor bize? Kim, Nazlı mı? Evet, Nazlı. Allah korusun onu. Allah'tan bir şey olmadı ona. Benim yiye- yiyemeyeceğim, yiyemeyeceğim yemeği yedi ya. Evet. Ben çok garip hissettim onu bugün. Biraz üzgün olabilir mi? Neyden üzgün olabilir? E, kalktığında soralım. Onu bugün biraz tedirgin gördüm. Hep kardeşlerini uyarıyordu. Çok güzel bir kızdı. Evet, bugün onun da bir gariplik var. Evet, uyandığında öğreniriz zaten. Tik tik tik. Anne, bitirdik biz. Tik tik.
Kediniz mi? Evet, ellerimizi de şimdi yıkadık. Tamam, aferin size. Şimdi banyomuzu yapacağız. Oley, banyo. Oturun gelin bakalım. Tut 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 tut. Otur. Anne, anne, ben banyomu seninle yapacağım. Hayır, ne seninle yapacağım? Sen kardeşinle yapacaksın. O zaman nazlı niye gelmiyor? O hasta. Şimdi tek banyo yaparsa kusabilir. Ya tamam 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 tamam. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Aferin size. Şimdi banyonuzu yapın. Durun bir. Sizin şeyli bezlerinizi alayım. Alın, bu sizin. Bizde kalmış. Evet, bizde kalmış. Anneciğim. Anneciğim hadi kalk. Anne. İyi oldun mu? Evet oldum. Geçmiş olsun sana. Bugün sana çok üzülmüştüm. Şimdi iyi ki daha iyi oldun. Evet anne. Hadi canım sen git biraz e, üstünü değiştir, sonra bizimle gel. Anne. Efendim canım. Anne, bir şey diyeceğim sana. Ne oldu canım? Anne, ben bugün çok büyük hata yaptım. Seni ve babamı e, restoranda çok e, bir, çok büyük bir hata yaptım. Sizi sizi çok üzdüm değil mi anneciğim? Biz sizin sağlığınız için varız. Tamam mı? Ama önemli olan hatanı çok iyi anlaman. Ben çok anladım annem babam. Aferin sana babacığım. Ama baba, bir şey demek istiyorum sana. Ne oldu? Ben çok üzgünüm. Niye? Çünkü bütün oyuncaklarım evde kaydı. Benim oyuncağım kaymadı. Ay tamam tamam, sana bugün oyuncak alırız sen ve kardeşlerine. Gerçekten mi? Ama benim sevdiğim bütün oyuncaklar evde kaydı. Ay bir şey olmaz, gider alırız.
Tamam. Çocuklar bitirdiniz mi? Bitirdik anne. Bitirdik anne. Tamam. Aferin size, gelin bakalım. Biziniz nerede? Bu, bu burada kalacaktı hani. Tamam. Gelin. Üstünüzü değiştirelim. Nazlı, Nazlı. Efendim anne. Hadi kardeşlerinle üstünü değiştirin. Na, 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 na. Na, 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 na. Tamam. Bunu da asalım. Na, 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 na. Ay. Na, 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 na. Na, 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 na. Anne kıyafetlerimiz uçuyor. <laughs> Sen bu yüzden mi bir saattir gülüyorsun? Aa, aa, şimdi anladım ben. Şimdi anladım. Şimdi anladım ben neden güldüğünü. <clears throat> Şimdi hazırlanın, tokalarınızı koyun, ben de geleyim. Ferman, bugün nereye gideceğiz? Önce çocuklara oyuncak alacak. Çok üzülmüşler, görmedin mi? Onlara oyun oynatıyordum ama bana bakmamışlardı. Ne oyunu? Şimdi bakarsın, şimdi bakarsın. Dur. Oo, buradayım. <laughs> Oo, buradasın baba, gördüm seni, gördüm, ben gördüm, hani ben gördüm. Oo, buradayım. Baba, baba, babacığım, babacığım. <laughs> Çok güzel oyunmuş. Hadi oyuncak almaya gidelim mi? Tamam, hadi gidelim. Baba baba dur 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 baba baba ne oldu çocuklarım, durdum durdum. Baba baba tokalarımızı unuttuk, baba baba gidelim. Tamam tamam dönüyorum. Çık çık çık. Baba baba tokalarımız, baba baba tokalarımız. Tamam tamam gidin koşun alın. Çık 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 çık. Ba ba ra ra ba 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 Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Dur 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 dur. Bu ne? Biz koymadık bunu. Evet, biz koymadık. Çekelim biraz bakalım. Bu ne? Ha! Bu ne benim? Benim. Ay benim, ay benim. Bir hepimizin galiba. Kim koymuş onu? Ben size bir hikaye anlatacağım. Bir cadı varmış. Çocuklara hediye koyarmış. Ama bütün çocuklar güzel olduğunu sanar, sanıyormuş. Bir günde bu oyuncaklar sihirli olduğunu anlamışlar. Ve elektrik çarpması sonucunda üç kişinin dünyanın kayıp oldu, kayıp ettiğini sonuca varmışlar. Bunlar da, buyurun efendim, sizin adınız, adınız, adınız. <laughs> Bu gerçek olmayan bir hikaye. Anladınız mı ya? Neyse. Acaba bu kimin hediyesi? Aa, ne güzelmiş. Ferman, Ferman benimle gel biraz. Tamam gülüyorum canım oldu. Bu hediyeyi sen mi koydun? Yo, ben bir şey koymadım. Sen mi koydun? Ben bir şey koymadım. Oha, kim koymuş o zaman? Bilmiyorum. He, otel koymuştur ya. Evet, otel koymuştur. Ben onları e, he, ben onları çok teşekkür edeceğim e, müsait olduğumda. Tamam canım. Otel koymuştur ya. Kim koyacaktır ki? Evet, kim koyacaktır ki? Gel. Çık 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 çık. Tamam çocuklar. Bu sizin hediyeniz. Sahip çıkın. Tamam anne. Tık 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 tık. Bunu buraya koyacağım. Hayır hayır, buraya koyacağım. Buraya koyacağım. Na, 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 na. Bu benim, bu benim. Tamam, gidelim.